Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber yazın olmazsa olmazı limonata yapacağız. Biliyorum durmadan tarif yapıyorum ee, ama ben böyle evde <laughs> tarif yapmayı, yeni tarifler denemeyi, gerçi limonatayı yeni denemiyorum ama olsun. <laughs> Böyle durmadan yemek yapmayı, e, içecek yapmayı, böyle yiyecek şeyler yapmayı çok seviyorum. Bu yüzden de e, bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Bu yüzden hep yani kanalım artık yemek kanalı gibi bir şey oldu. Ama gerçekten e, yapmayı seviyorum ve sizin de görmenizi istiyorum. E, hem şu an korona var ve koronadan korunmak için e, C vitamini almamız gerekiyor. Limonda da oldukça C vitamini var. Hem tadı güzel, hem yazın ferahlatıyor, hem de sağlıklı olduğu için e, işimize de yarayacak. O zaman hazırsanız videoya başlayalım. Arkadaşlar aklıma şey geldi. Ee, nasıl diyeceğim? Ben tek kişilik yapacağım ama tek kişilik yaparken size birkaç kişilik veya bir ailelik nasıl yapılabilir onu da anlatacağım. Ee, o zaman <laughs> tekrardan hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, arkadaşlar şimdi öncelikle limonunuzu iyice yıkayın. Ben iyice yıkadım. Normalde yarım limon kullanıyoruz ama benim limonum gerçekten çok küçük. <laughs> Gördüğümde çok güldüm. Ee, bu yüzden ben e, bir limon kullanacağım. Ama yani benimki de yine yarıma eşit gibi bir şey. Şimdi bir tane bıçak alacağım arkadaşlar. Bıçak almayı unutmuşum. Her şeyi aldım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bıçağımı tam, ay bıçağımı diyorum, limonumu tam ortadan bölüyorum. Tam ortadan olmadı ama olsun. Evet. Şimdi limonumu bir dakika hemen geliyorum. Baktım böyle olmayacak, gittim tahtayı aldım ve geldim. Şimdi ha pardon. Öncelikle şu ucunu ve bu ucunu kesmemiz lazım. Bu arada biraz e, dışarıdan sesler geliyor. Kusura bakmayın. Ah, tamam. Dışarıda çocuklar oynuyor çünkü. Şimdi böyle yani küçük küçük kare kare küp küp gibi. Yani tam kare <laughs> tam küp olmasına gerek yok. Ama yani ben kesemedim. Benimki dört parça olsun. Siz ama yapabildiğiniz kadar küçültebilirsiniz. Şimdi Biraz uzun sürüyor, özür dilerim bu yüzden. Hop. Ah, evet. Şimdi böyle limonlarımı e, koydum. Şimdi bunları kaseme alacağım. Ben bir kişilik yapıyorum. E, tek kişilik normalde yarım limon dediğim gibi. Siz kaç kişilik yapacaksanız kişi başı yarım limon gibi bir şey. Mesela biz üç kişiye, beş kişiye yapmıştım ama ben. Arkadaşlar bu arada şöyle bir yemek kaşığı şeker koyuyorum. Sonra şöyle şunu kaldırayım. Sonra karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum bunu. Bunu işlemi elinizle de yapabilirsiniz ama benimki az olduğu için ben elimle yapmayacağım. Evet. Ee, ben beş kişiye yapmıştım. üç limon kullanmıştım. O bile kararındaydı. Arkadaşlar hiç limon, hiç şeker pardon. Hiç şeker de koymayabilirsiniz. Sorun yok. Şimdi böyle biraz ezin limonunu. Suyu çıksın. Ama e, mesela toplu kişiye yapacaksanız ben tek kişiye... Aa, yanlış yaptım. Normalde arkadaşlar şu kabuklarını rendeleyecektim. Ama unuttum. Neyse. Arkadaşlar rendelemeniz gerekiyordu. Kaç kişilik yaparsanız yapın rendelemeniz gerekiyor. Şöyle biraz su koyuyorum içine. Ne kadar olduğu fark etmez. Yani limonlar geçsin gibi bir şey olsun yeter. Ee, ama ben unuttum dediğim gibi. Siz yapın, rendeleyince kabuğunun, kabuğunu da kabuğunu rendeledikten sonra bu karışımın içine koyun. Yani dedim koydum ya limon, şeker ve su koydum ya, bunun içine limon kabuğunu da koyacaksınız. Ben unuttum. Keşke unutmasaydım. Ee, öyle de güzel oluyordu. Çünkü kabuğunun aroması güzel oluyordu. Şimdi arkadaşlar bunu dolaba koyacağım. Bir yarım saat falan kalsın. Ben hızlı olsun diye buzluğa koyacağım. on dakika bekleteceğim. Sonra geleceğim. Geliyorum. Şunu da söyleyeyim. Bunları zaten limon kabuklarını buna rendeleyecektim. Bunları rendeleyecektim. Kaşıkla da kasenin içine koyacaktım. O yüzden bunlara gerek yok şu an. Ama size gerek var. Siz de tek kişilik yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi aynı bir tek porsiyonu fazlalaştırıyorsunuz, o kadar.
Evet, geldim. Ee, yani tekrardan merhaba. <laughs> Şimdi e, ben yaklaşık bir yedi sekiz dakika beklettim. Ee, <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Heh, çok heyecanlandım arkadaşlar. Böyle video başlarken bayağı heyecanlanıyorum. Devamında heyecanlanıyorum. Açıkçası çok heyecanlanıyorum. <laughs> Neyse, şimdi öncelikle e, <laughs> bu aşamamız. Sizin aceleniz yoksa eğer, ben video çektiğim için hemen olsun istedim. Buzluğa koydum beş dakikada. E, altı, yedi, sekiz dakika pardon beklettim. Şu an gayet buz gibi. Sizin aceleniz yoksa buzdolabında yapabilirsiniz. Şimdi bardağımı hunimi yerleştirdim. Üstüne de süzgecimi. Ben böyle ufak delik, yani büyük delikli bir süzgeç kullanıyorum. Siz küçük, eğer tortu sevmiyorsanız küçük delikli bir süzgeç kullanabilirsiniz. Ama ben seviyorum. Şimdi bununla döküyorum. Evet. Sonra kaşığımla ezip olabildiğince suyunu çıkartıyorum. Yani pek olmuyor sanırım. Ama yine de deniyorum. Şimdi burada kaşık pek işe yaramıyor. O yüzden elimle sıkıyorum. Evet, elimle sıkmaya devam ediyorum. Merak etmeyin, elimi yıkadım. Hop. Evet, aslında sıkıyorum ama aşağı inmiyor gibi gözüküyor. Ah. Evet, daha içinde su var, hissediyorum. Ben onların hepsini sıkıp geleyim en iyisi. Biraz uzun sürecek çünkü. Geliyorum. Evet, iyice hepsini sıktım. Bayağı da su çıktı. Bildiğimiz şuradaydı. Buraya geldi. Bence bayağı çıktı. Şimdi bunun içine tekrar biraz su koyuyorum. Hemen kabukları çöpe atmıyorum. Ve böyle yine eziyorum. Ama bu sefer bekletmeyeceğim, merak etmeyin. Dibinde kalan şekerler varsa onları da yediriyorum. Ve iyice böyle bunun da suyunu tekrar varsa <laughs> eğer tabii ki çıkartmaya çalışıyorum. Sonra böyle çok aromalanmasa da olur ama en azından aromalansın. Zaten bununla da çoğaltmış olacağız limonatamızı. Evet, içine soslar bayağı çıkmaya başladı. Bunu tekrar döküyorum. Gördüğünüz gibi zaten bir bardak oldu. Sonra sadece bir suyundan geçiriyorum.
Çünkü ziyan olsun istemiyorum. Ben bu kabuklarını yiyorum bu arada arkadaşlar. Çöpe atmıyorum. Ama tabii ki direkt sarı kabuğunu değil, şu içindeki şu katmanı. Bunu. Bir dakika, çıkıyor. Ne çıktı? Bunu. Bunu yiyorum. Hop yedim. <laughs> Evet, sularını iyice sıktım. Şimdi bunları kaldırdım. Ben burayı temizleyeyim, sonra son yapacağım şeyi göstereceğim ve geliyorum. Evet, geldim. Yanında buz da getirdim. Şimdi tadına ufak bir bakıyorum. Eğer şeker oranı azsa tekrar katabilirsiniz. Ama benim için bu gayet iyi. Şimdi buzlarımı katıyorum. Aa, üç tane diye getirdim. Birbirine yapışık dört tane gelmiş. Evet. Şimdi bir de üstüne pipet ekleyelim. Ben pipet almayı unutmuşum. Özür dileyerek tekrar durduruyorum ve geri geleceğim. Evet, geldim. Ve bitti. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ha, nasıl yapacağım ha? Hoşçakalın. Arkadaşlar videomu beğenin ha. Bakın beğenin dedim. Beğenin. <laughs> Hoşçakalın. Ay düşüyordum.